JJarexas kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Outlaws'ı bitirdik ve şimdi de Assassin's Creed Shadows'u inceleyeceğiz, bakacağız. Neler oldu, neler bitti, gameplay'lerine bakacağız. Yeni detaylara bir göz atacağız, konuşacağız sizlerle birlikte. Aynı şekilde bu oyunda beğendiniz mi, beğenmediniz mi yorumlara yazarsanız sevinirim. Gameplay'i nasıl buldunuz, ortam, grafikler, işte karakterler olsun, NPC'ler olsun, işte yaşayan ortam olsun falan filan vesaire. O tarz şeyleri beğendiniz mi yine yorumlara bekliyorum sizlerden. Haberiniz olsun. Gelin bakalım, bu sefer fazla lafı uzatmayalım. 13 dakikalık bir videomuz var. Bu arada oyunumuz 15 Kasım'da çıkış yapacak 2024 tarihinde inşallah, bakalım ertelenme olmazsa. Dediğim gibi Japonya temalı bir Assassin's Creed oyununu gerçekten çok istiyorduk. Artık yani bu temaya gelsin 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 diye dil döktük Ubisoft'a. Sonunda o da getirdi. Bakalım güzel çıkaracak mı çıkarmayacak mı, o da hayırlısı diyoruz. Yani adamlar Mısır'a gitti. Norse mitolojisine gitti. Yunan mitolojisine gitti. Şimdi de Japon yani. Japonya temasına falan geçti bakalım. Bu tarz olaylar falan var. İşte siyahi samuray falan olayları çok döndü. İşte eleştiri yağmurlarına falan tutuldu. Zaten bu karakter gerçekte var olan bir karakter. Yani birazcık da farklı bir şekilde yedirmişlerdir diye düşünüyorum zaten oyunda. Biliyorsunuz böyle bir karakter yani işte Assassin's Creed evrenine girmesi falan. Bu tarz zaten şeyler birazcık da bilim kurgu falan havası falan katıyorlar. Ama gerçekten bu karakter var yani. Siyahi bir samuray varmış. Ben de baktım, araştırdım. Hani niye bu kadar çok eleştiri yağmuru tutuluyorlar siyahi samurayı anlamadım. Hani illa çekik gözlü falan mı olması lazım? Tamam olsun, daha güzel olur evet. Dediğin gibi hani en azından hani temaya daha uygun oluyor. Evet hani Japonya olduğu için falan çekik gözlü falan olaylar falan. Eyvallah ama ırkçılığı yapmaya gerek yok. Böyle bir karakter varmış. Ubisoft da bunu seçmiş. Belki farkındalık olsun diye bu karakteri koymuş da olabilir. Desteklemek amaçlı böyle bir karakter yaratmış da olabilirler. Yani sonuçta oyun güzel olsun da oynanışı iyi olsun da hani karakteri şöyleymiş, böyleymiş, siyahiymiş, yok şöyle kısa boyluymuş, uzun boyluymuş falan. Yani bu tarz şeyleri çok konuşulmaması lazım bence ya. Bilmiyorum yani niye çok eleştirildi bilmiyorum. Alın işte Japon temalı bir Assassin's Creed oyunu isteniz adamlar da yapmış şakır şakır. Ha oynanışı iyi mi olur kötü mü olur onu eleştirirsiniz ama karakteri ne bileyim yani eleştirmek biraz saçma geliyor. Bu tarafa baktığımızda yani karakterin belki hani oynanışı ve hikayesi güzel olduğu için ya olursa belki sevdirebilir yani karakter bakımından. Yasuke karakteri. Bakalım görelim edelim yani böyle bir eleştiriye bir konuyu açıklık getireyim falan dedim. Ben de düşüncemi söyleyeyim dedim. Bu yani olayımız. Bakalım edelim. Güzelce Assassin's Creed oyunumuzu bir çıksın. Güzelce oynayalım. Tekrara binmeyen bir oyun olsun inşallah. Diyelim ve başlatalım. Hadi bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bu arada %94'ü abone değilmiş benim kanalda. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Niye abone olmuyorsunuz ya? Vallahi o kadar video atıyorum. Her gün inceleme kanalında hani her gün inceleme videoları falan çekiyorum. O yüzden bir destek bence be. Yani o kadar emek veriyoruz. Lütfen. Hadi bakalım başlayalım. Let's go. Hop Yasuke ile bir girişimizi yapıyoruz. Bu arada ben canlı yayında izledim bu etkinliği bilginize. Yani canlı yayında izledim ben bu etkinliği bilginize. O yüzden Kick'te de canlı bir şekilde izleyebilirsiniz benim reaksiyonlarımı. Vaktiniz varsa tabii ki izlemeye hiç gerek yok. O yüzden like atarak da beğenirseniz mutlu edersiniz en azından. Like'la birlikte gönlümü almış olursunuz. Uvu diyoruz, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Yasuke ile başladık Samuray abimizle. Böyle doğaya... Bak bu arada bir şey diyeceğim. Yine durdura durdura konuşacağım. Star Wars Outlaws'taki gibi. Bir şey diyeyim mi? Yeşillik ortam falan çok güzel duruyor. Bu arada 4K'da izliyoruz, haberiniz olsun. Yani 4K'da bile gerçekten hani bu tarz yani yeşilliği çok güzel vermişler. Ya bu yeşil ortamları falan çok iyi yapmaya başladılar artık ya. Bütün firmalar olsun, böyle AAA dediğimiz oyunlarda olsun. Bunları çok iyi yapıyor. Yani yeşillik ormanları falan çok sevdim. At sürme animasyonu birazcık bana yavan gibi geldi ama bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Bak şurada ışıklandırma falan çok güzel olmuş. Yani gün ışığı falan yapraklara vuruyor ya. Yani bu olayı gerçekten çok iyi başardılar, Ubisoft ekibi olsun, başka ekipler olsun. Ya yeşillik olayı gerçekten güzel. Yeşillik ortamını çok beğendim. Hop, sakura ağacımızla birlikte karşılaştık. Tarla marla derken çalışan abilerimizi gördük. Şöyle kısalım birazcık. Bak geri çekiliyor karakterler gene atı görünce. Bir irkilme olayları var her zaman gibi. Bunlar zaten her oyunda karşılaştığımız olay. Ama bak gene bir şey söyleyeceğim. Bir eleştiri tutulacağım. Biraz geri alacağım. Kusura bakmayın. Ya karakterleri, yüz tipleri, animasyonları yani bildiğin kopyala yapıştır yani. CTRL-C, CTRL-V gibi olmuş. Ya biraz böyle çeşitlilik katın yani. Biraz böyle bir detay kasın. O biraz garip geldi ama bu adamlar manzara işini, ortam işini çok iyi yapıyor abi. Grafikler mükemmel duruyor ya. Bu ne abi? Konu nereden <laughs> nereye geldi ya? Karakteri sövüyoruz, ortamı övüyoruz. Yani sakura ağaçları falan çok güzel durmuyor mu ya? Neyse. Valla grafik olarak güzel duruyor. Yalan yok. Ortam falan şahane. Bu arada Ghost of Tsushima'dan çok alıntı yapılmış. Onlara eleştirilerini yapacağım zaten ben bu oyun hakkında. Yavaş yavaş geleceğiz. Evet, yaşayan bir ortam. Köye gidiyoruz. Karakterimiz bayağı uzun boylu, onu gördüm. Bak bak, samurayı görünce nasıl heybetlenip gidiyorlar. Bak asker şey böyle ha. İyi duruyor da diğerleri böyle çekiliyor, saygıyla duruyor samuraya. Abi çok güzel yapmışlar ama ortamı ya. Asetler, grafikler, dokular güzel duruyor, bilmiyorum. Gerçekten çok iyi duruyor. Beğendim. Grafik ve detayları iyi kasmışlar. Motifler falan güzel. Klasik pet sevme yani hayvanları sevme animasyonuna giriyoruz. Bu arada <laughs> yani şu köpek bildiğin hani 5-10 liraya böyle aset alırsın ya. Unreal Engine 5'ten böyle hazır asetler olur böyle köpekler falan işte sevme animasyonları sırf bunun için kullanılmış gibi geldi. Yani hazır aset ya bu bildiğin köpek. <laughs> Çok uğraşmamışlar. Hani ne böyle rüzgar geliyor tüyleri falan savruluyor falan bir şeyler. Bildiğin böyle robot. Çok iyi durmuyor açıkçası. Bak sinematik de güzel duruyor da böyle sinematikten çıkınca normal hazır aset bir köpek yani, anladın? Bak nasıl gidiyor. Birden böyle ya bozulma anı çok kötü. Bu tarzı beğenmedim.
Fuchiyama mı? Fuchiyama diye bir yerdeyiz. Baksana abi, yağmurlar ne güzel çamurları falan şey yapmış. NPC basınca bak detayları falan çok iyi. Güzel ya, bu adamlar doku kalitesi grafik işini iyi yapmışlar. Takdir ettim. Grafik bayağı iyi duruyor. Animasyonlar yani yüz animasyonları 2024'e göre değil bence. 2020'den ve 22'de kalmış gibi bir animasyon var. Hatta en kötü söylüyorum sizlere, 2019'dan kalma animasyonu var. Mimikler çok hoşuma gitmedi. Yani bu animasyon çok iyi durmuyor. Yüz dokuları güzel fakat yüz mimikleri animasyonları iyi değil. Baksana göz kapakları falan böyle kapanması falan çok kötü ya. Böyle bir kırışıklık yüz falan bir şey yok yani. Ubisoft bunu çok detay kasmıyor ya yüz animasyonlarına. Şu donuk ve selamlaşma konuşma şekilleri her oyunda var yani. Assassin's Creed Odyssey'de olsun, Origins'te olsun. İşte böyle ara sahnede hemen çıkış sahnesi falan olsun. Ya bunları hep yapıyor. Bak çiçekler falan çok güzel ortam ya. Bayağı iyi duruyor bu arada. Yani o Japonya'yı hani gerçekten çok iyi yansıtmışlar. Yine halka zarar veren askerler falan her oyunda olduğu gibi. Yani askerler gene halka iş bak <laughs> şu detayı gördüm. Çok kötü. Ya bu nereye selam veriyor baba? Selam veriyor, iş mi yapıyor bu abla bak. Affedersiniz yani göt götü değmiş. Baksana abi <laughs> bu nasıl bir selamlaşma lan? Ya bak yüzünden böyle bize selam veriyor ama ters tarafa dönüyor ya da gerçekten burada bir işlem yapıyor ablamız. Yani bunu bir bug olarak görüyorum, bilmiyorum. Siz nasıl yorumlarsınız? Abi çok güzel ya. Yani grafik ortam çok güzel duruyor. Hasır şapkalılar falan gene böyle. Bak sürekli selam veriyorlar. Heh, şimdi en güzel yere geldik. Yasuke'nin savaş sahnesi. Burada zaten hani bu tarz böyle şu hedefi öldür, şu hedef ana komutan, işte boss fight'lar falan. Bu şekilde zaten Far Cry'da olsun, başka oyunlarda olsun gösteriyor. Aynı şekilde Assassin's Creed'de de koyulmuş. Hatta bu Assassin's Creed Syndicate'deki Asset'e benziyor. Bunda da böyleydi. Şuradaki fabrika müdürünü öldür, şuna git falan filan diye büyük ihtimal gene böyle outpostları ele geçirilen bir görev gibi geldi. Ya da ana görev de olabilir. O tarz kişilere hedefleri gösteriyor böyle yani kısacası.
Bak Bayloz'u çıkardı baba. Bak bu sahne çok güzel, izleyelim, yorumlayacağım. Çok kesmeyeceğim burayı. Şu adamı kessin, bir yorum yapacağım. Aksiyonu kesmek istemiyorum sizlere. Şimdi öveceğim noktaya geliyorum. Arayüze baktığımızda sol tarafta ve sağ tarafta böyle Ghost of Tsushima'da bir özellik vardı biliyorsunuz değil mi? Kılıçların duruşu diye. Şu olay acaba kılıçların duruşu mu yoksa ulti yeteneği mi, işte farklı vuruşlar mı bilmiyorum ama bu tarz aset maalesef şeyde var. Ghost of Tsushima'da var ve ilginç bir şekilde yani bilmiyorum bilerek yaptılar bence. Kopyala yapıştır yapmışlar. Yani Ghost of Tsushima'dan çok şey alıntı var. İnanılmaz bir alıntı var. Sol taraf panel de öyle. Sağ taraf da öyle. Yani arayüz bildiğin Ghost of Tsushima'ya benzemiş ama sol taraftaki bildiğin Ubisoft'un kendi arayüzü. Ama karışık durmuyor, kötü durmuyor. Şu ibrenin doluşu falan olsun. Bunlar tamamen Ghost of Tsushima'nın yani gördüğümüz şeyler çok benziyor. Bir de şunlar. Abi bildiğin alıntı yapmışlar. Göstermem lazım bunu. Nerede o? Ha şu. Şimdi o kırmızı işaretin asetinin aynısı Ghost of Tsushima'da var. İşte o kırmızı geldiği zaman dojluyorsun, kaçıyorsun kenara falan. Aynı şekilde Yasuke de bu şekilde yapıyor. Hatta peri yaptığınız zaman bile bak zaten şu işareti göreceksiniz. Bak şu kırmızı bak mesela bu kırmızı işareti olduğu zaman çekiliyorsunuz. Yani o kırmızı olduğu zaman çekiliyorsunuz gençler her zamanki gibi. Dur şu peri sistemini alamadım, özür dilerim. Şuradaydı büyük ihtimal. Bak şimdi bu kaçılma olayı tamam. Şu da perileme sistemi zaten. Az sonra gösterecekler diye biliyorum. Neyse diğer adama bakalım. Çok bulamadım ama kurcaklamak istemiyorum. Ha mesela bu bak peri sistemi. Bu olayı da aynı Ghost of Tsushima'da var. İşte o perileme falan doğru anda doğru zamanda vurma olayı. Yani bildiğin o ışık efekti aynısı ya. Bu arada şu cıngı sahnesi çok güzel. O kıvılcım, biz cıngı diyoruz da kıvılcım olarak geçiyor aslında da o biraz benim şiveden alakalı. Abi vuruş hissi, kan efekti, o parçalama vuruş hissini gerçekten çok iyi hissediyorsunuz bu bayloz artık dikenli bayloz mu nedir bilmiyorum. Vurduğunuzda hissettiriyor yani vuruş hissi gerçekten var. Fakat tek eleştirim vurduğunuz zaman uvuzların herhangi bir şekilde parçalanmaması. Yani bunu bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum. Yani davalık olmayalım diye mi yapıyorlar? Hani yasak mı bu normalde? Bilmiyorum ama yani o kafayı parçalama efekti olsun, vuruş efekti olsun, yüzündeki o kanama manama, parçalama, kafa kopma, uvuzların kopması olması lazım bence. Yani bu en azından vurduğunuzda bunun yaşaması lazım yani. Bilmiyorum abi bir tek ben mi düşünüyorum? Yani kopması lazım. Ama kan efekti falan çok yerinde ve güzel.
Bak mesela kan falan bulaşmış. Zırh parçalanma efekti güzel. O hoşuma gitti. Bak zırh güzel parçalanıyor. Peri yaptı hop. Bak zırh parçalandı. Bak çok güzel vurdu mesela. Kafada kaldı değil mi o vurduktan sonra? Bak mesela kafayı da eziyor ama kopma yok, bir şey yok yani abi. Ya bunların olması lazım bence ya. En büyük eleştirim bu. Bu da büyük ihtimal ulti yeteneği, tek atma yeteneği. Bu şimşek çakma efekti de Ghost of Tsushima'da alınmış. Biliyorsunuz onda da ulti yeteneği vardı. Hayalet Samuray diye geçiyordu ulti yeteneği herhalde. Şu ibre dolduğu zaman bir tanesini kullanabiliyordunuz, tek atabiliyordunuz. Bu şimşek efekti olsun işte, yıldırım efekti olsun, gri beyaz efekti olsun. Aynısı yani Ghost of Tsushima'dan alıntı yapmışlar bence. Yani bunu kimse inkar edemez diye düşünüyorum. Bak uçuyor, vuruyor. Bak bir tanesi azaldı görüyorsun stamina. Aynısı. Güzel ya güzel. Vuruş hissi güzel yani. Yakın dövüş olsun, aksiyon olsun. Yasuke gerçekten keyif verecek yani yakın dövüş isteyenler için. Böyle parçalayıcı vuruş sevenler için Yasuke'yi çok oynayacaklar bence. Bak şu NPC'nin animasyonu mesela çok kötü. Bak çöküyor. Muhabbet falan <laughs> muhabbet falan ediyor. Bak birden kalkıyor, dönüşe bak. NPC'nin izleyin. Bak. Sanki böyle biri direksiyonla çeviriyormuş, drift atar gibi dönüşü var. Görüyorsunuz değil mi? Yani yıl olmuş 2024, hala animasyonları yapamıyor Ubisoft şunu ya. Bak kalkışa bak, tekrardan gösteriyorum. Bak dönüşe bak, çok kötü. İnanılmaz kötü yani. Şimdi boss fight'a geldi. Kapışmayı bir dinleyelim. Görelim. Hop samuray kılıcı. Katana'ya geçti. İşte olay bu. Bak o vuruş animasyonları falan güzel bak. Kaldırıyor, atıyor. Bunlar güzel şeyler. Yani şu tipe baktığımızda gerçekten robot biriyle kapışıyormuşuz gibi, böyle ruhsuz bir beden var da onunla bir fight atıyormuşuz gibi. İnsan bir mimik yapar vurunca falan. Yani çok donuk ya. Karakterler çok donuk. Bak konuşurken bile konuşmuyor yani, anladın mı? Ağzı yüzü oynamıyor yani karakterin. Bak R2'ye basıyor gördüyseniz sağ altta. Bir duruş yapıyor. Öldürünce de siyah beyaz efekt giriyor. Hani fight'i yendin wow der gibi.
Hop ablamız geldi. İşte benim en sevdiğim olay. Gizlilik gideceğim ben bu oyuna. Gizlilik. Bu ablayı çok bekliyorum yani. Oynamayı en çok bunu isteyeceğim. Öyle diyeyim. Çünkü gizliliği seviyorum abi. Assassin's Creed dediğin zaman Japonya'da geçiyorsa gizlilik olacak benim için. Harita sistemi bu şekilde gözüküyor. Belli bir noktayı gösteriyor şu an. Bak öldürdüğümüz için gene alan büyüdü. Görev açıldı. O not defterini aldık ya. Oraya gidecek. Hatta gidecekler büyük ihtimal. İkisinden birini mi oynayacağız bilmiyorum. Evet. Şimdi bu göreve iki karakterlerden bir tanesi gidecek. Ya Nao gidecek ya da Yasuke gidecek. Bunu bize bırakıyor işte oyunculara. Biliyorsunuz Assassin's Creed Syndicate'i ben çok seviyorum. Hatta birçok indirim videolarında öneriyorum. Onda da böyle zorunlu olarak bazen karakterlerde de gidebiliyorduk ama istediğimiz zaman da seçebiliyorduk işte. Orada Jack ve Evie vardı. Jack'le mi gideceksin, Evie'yle mi diye. Bunda da bu şekilde. Zaten Assassin's Creed Syndicate'i yapan ekip bu ekip yani. Japonya ekibini bunlar yapıyor yani Assassin's Creed Shadows'u yapan ekipmiş. Bildiğim kadarıyla çalışanların bazıları. Şimdi mesela Nao'ya geçecek tabii ki fragman gereği. İsterseniz Yasuke'ye de gidebilirsiniz yani orayı. Vurdulu kırdılı bir şekilde girebilirsiniz göreve. Tabii ki gizli gitmek istiyorsanız veya işte benim tercihim mesela gizli olur. Nao'yu tercih ederim. Gizli gidecek mesela burada switchleyebiliyoruz. Bu olay çok iyi. Ben giderim sen bana bırak be kardeşler gibi. Dikkatli ol. Hadi bakalım ablamıza geçiyoruz gençler. Şu anki oynanışımız Nao'ya doğru. Geçiyoruz Yasuke'ye elveda diyoruz. Abi gece atmosferi çok güzel yaratmışlar bu arada. Ben canlı yayında da izledim. Çok güzel duruyor. Baksana abi. Ya şu sis olayları falan olsun, o ağaç sallantıları olsun, işte ışıklandırmalar olsun. Çok güzel abi yani çok iyi yani çok. Evet, Nao'ya geçtik. Şimdi gizlilik yerindeyiz. Ha, bunun radar sistemi böyle. Acaba neyden güç alıyor radar sistemi? Nasıl oluyor ki? Şimdi kuşlardan falan görüyorduk biz böyle yerleri. Ya da böyle dijital radar yolluyorduk da bunda demek ki böyle hani oyunsal bir şey, bir marifeti yok.
Tamam, böyle görüyoruz. Hop, kanca atma mekaniğimiz var. Kanca atıyoruz. Çatıya da konabiliyoruz. İstersek kanca atıp adamların üstüne gidip suikast yapabiliyoruz. Bu şekilde. Bu olay çok hoşuma gitti. Animasyonu güzel. Şöyle bir tartıyor, bakıyor. İşte kaç canı var falan diye gösteriyor bak öyle bakış yaparken, güzel. Gizli gittiğimiz zaman yerde sürünüyoruz, klasik otların arasından görünmüyoruz. Yani gizlilik gittiğimiz için normal. Bir de burada göz işareti gözüküyor zaten. Gizliyiz, görünmüyoruz anlamına geliyor. Güzel, sürünüyor böyle kurbağa gibi, gidiyor yılan gibi falan artık neyse. Ha, şimdi bu olaya geliyoruz. Bu olay zaten söylenmişti biliyorsunuz. Yani Nao karakteri zaten gizli bir karakter olduğu için bunun özelliği bu. Işıkları yok ediyor. Orada da zaten karanlık havasında da kamufle oluyor zaten Neo karakteri. Ona göre suikast hazırlıyor. Zaten kendini kaybettirecek şu an karanlık havasında bürünüyor yani gizlilik olduğu için ışıklardan suikast yapamaz. Yani orayı patlatması lazım şu an, şeyle vuracak. Bıçakla atacak orayı. Hop, karanlık oldu. Şimdi kendini kamufle edip adamı gidip suikast yapacak. Bu olay güzel. Ama şu çok saçma. Şimdi uzun uzun bakmazsın 5-10 saniye değil mi? Burada ışığı patlattık. Bak burada mantık hatası var. Tamam, karanlık karışık anladım. Eyvallah. Buradan üstüne atlayıp da şu ışıktan da göremiyor musun? Yani en azından ha bu ne lan? Buradan biri mi geldi? O ışıkta bir gölge gördü falan diye demesi lazım bak. Çünkü ışıktan atlıyor. Ha, şuradan gidip karanlıkta gitse okey dersin. Ama bak şimdi şurada atladı. Bak atladı. Işıkta da gördü ayı falan. Sonuçta ışık falan görüyor. Yani bu detayı görmesi lazım abi. Bunları kasması lazım Ubisoft. Ya bu durum çok kötü. Tamam, karanlıkta öldürecek eyvallah ama kötü yani. Bu arada zincir olayımız var. Artık ne diyorlar bunun ismini bilmiyorum. Siz söyleyin yorumlarda. Yani uzaktan zıplayıp çekebiliyoruz veya üstüne atılıp da direkt öldürebiliyoruz. Bu da yeni bir silah çeşitimiz. Japonya temasına uygun bir silah. Bak zincir çekiyor abi, bu fena vuruyor ya. Bu silahla büyük ihtimal çok oynayacağım ben. Bayağı zevkli çünkü. Şimdi burada da ışık olayı var. Bunu anlatmayacak herhalde iyice. İstersek o ışığı yine patlatıp şey yapabiliyor. Öldürebiliriz o adamı. Abi bizim olayımız çatıdan gidip karanlıkla gidip suikast yapmak. Abi Neon sekansı çok iyi. Yukarıdan öldürdüğümüz zaman mini bir sinematik giriyor. Bu da çok güzel. Bak her öldürdüğünde şu ibre doluyor farkındaysanız. Göstermek istiyorum sizlere izninizle. Bak şu an yarım mesela. Bunu öldürdü, tamamlandı. Gene ulti yeteneği açılıyor yani.
Çok güzel ya. Ya animasyonları güzel Neon'un. Çok sevdim. Ya bu böyle gizli gideceksek görev tasarımları da çok güzel duruyor. Böyle gizli gideceksek çok iyi. Zaten öyle gideceğiz. Hani bendeki de soru. Ha mesela bak sivil biri var. Burada klasik bayıltabiliyoruz, çekebiliyoruz sessizce. Böyle bir sekans var. Bu da çok güzel. Ya şu animasyon çok iyi bak. Çekiyor böyle boğazından tutup boğuyor en azından ses çıkarmasın diye. Burada boğuyor, bayıltıyor. Sonra yoluna bakıyor. İşte karanlık olayım, kamufle olayım der gibi. Biraz Splinter Cell havası da aldım ben böyle. Karanlıkta da çok giderdi ya. Bu olayı da Ghost of Tsushima'da alıntı demişler ama şöyle bir eleştiride bulunacağım. Ghost of Tsushima'da alıntı değil bence bu. Çünkü biliyorsunuz birçok filmlerde olsun, dizilerde olsun böyle hani samuray olsun, gizli gidenler olsun işte. Yani çoğu yerden kapıdan böyle bıçaklayıp öldürme animasyonları her yerde var. Yani bunu Ghost of Tsushima'dan alıntı demek yanlış olur. Yani bunu birçok filmde ve dizide de çok görüyoruz yani. Tamam, Ghost of Tsushima'da da var bu olay ama hani her bir şeyde Ghost of Tsushima'da alıntı yaptı demeyiz bence. Dememeliyiz. Çünkü bu film ve sahnelerde çok var. Bu olay meşhur oldu çünkü. Kapının arkasında öldürme olayı. E zaten karakterde bir asasist olduğu için, yani bir gizlilik olduğu için, bir suikastçı olduğu için bu olay yaygın yani, olması lazım. Bunu çok Ghost of Tsushima'dan çalıntı demek yanlış olur bence. Ya birçok olay var çünkü. Yani filmlerde, dizilerde bile görürsünüz bunu. Hop öldürdü kapıda. Çok güzel bak, öldü, öldükten sonra o animasyon düşüşü falan çok iyi. Işığı kapatıyor. Kendini bir alan oluşturuyor. Hop geliyor. Mesela istese orada kapıdan da yine bıçaklayıp çekebiliriz ama burada kanca atıp örümcek adam gibi böyle asılmayı tercih ediyor yukarıda. Asılı duruyor. Bu çok güzel ya. Bu sekansı çok sevdim. Bu yeri çok sevdim. Tam gizliliği layık bir şey olmuş yani mekanik. İşte benim en güzel yere geldik gençler. Ben burayı çok seviyorum ya. En sevdiğim yer burası. Yine ana hedefi bu şekilde gösteriyor. Az önceki Yasuke'deki dediğim gibi. Yine gizli gizli gidiyor yavaş yavaş. Yine toplanabilir şeyler gözüküyor etrafta gördüyseniz. Bak şurada birini gördü. O da Neo'yu gördü bak, soru işareti falan. Oha bu kim falan diyor. Onu demeden bıçağı alıyor, tık kafaya atıyor. Klasik. Bu Assassin's Creed Mirage'de de vardı bu mekanik zaten. Ya yağmur efekti olsun, bambu alaylar yani olayları falan olsun çok güzel ya.
Bak suda falan sürünüyor böyle bir komando edasıyla falan. Şnorkel mi oluyor ne oluyor bilmiyorum. Şimdi az önce yani az sonra hava alacak böyle suyun içinden. Bu detay da çok iyi. Ya tam böyle Japonya şeyini vermiş yani, vibe'ını vermiş, gösteriyor bizlere motifleri. Bak yüzüyor. Şimdi nefes alacağı zaman duruyor mesela, çok uzun nefes alamıyor. Hop hemen boruyu takıyor, nefes alıyor. Ana hedefimiz orada gözüküyor ve gidiyor, suikastini yapıyor. E tabi burada da görecekler öldüğünü. Ha, şimdi aksiyon sahnesine geliyor. Yani burada çatışma sahnesi falan var, yakın dövüş. Şu bak bu silah çok güzel abi ya. Lütfen şu silahın vuruşunu izler misiniz? Bak vurduktan sonra bir kan efekti falan çıkıyor hepsinden ve çoklu saldırı yapabiliyor bu silah. Böyle zincir döndükçe böyle parçalıyor. Minik minik can götürüyor. Büyük ihtimal biz bunları artı basacağız veya boostlayacağız. Daha da saldırı hasarı arttırabileceğiz gibi geliyor bana. Baksana bak herkes işte bambular falan oynuyor. Bak çok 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 çevirirse, ultiyi de basarsa hepsini birden vuruyor ve çok can alıyor ve şuradaki bambular da düşüyor. Bu sahneyi komple alalım ve susayım ben. Abi çok iyi ya. Bak ulti yeteneği açtı. Baksana abi ağaçlar falan nasıl dökülüyor. Çok güzel yani ya. Bu olay çok iyi. Ya bu saldırı şeklini, şemasını çok sevdim. Çok güzel bitiriş animasyonu. Bayağı iyi. Şimdi kaçıyor yani. Görevini tamamladı. Kaçıyorum diyor. Hepsini öldürmeye gerek yok diyor. Buradaki olayları gösteriyor tek tek. Çok güzel abi. Rüzgar efekti olsun. O ağaç sallantıları, bambuların kırılması. Böyle sinematikli bir şekilde gidişini yapıyor. Çok güzel abi, çok güzel. Yani Assassin's Creed Shadows'u ben çok beğendim. Özellikle dediğim gibi Nao sahnelerini çok sevdim. Yani çok gizli gideceğim ben. Yani tabii ki ilk çıktığı gün oynayamam mı? Gençler kusura bakmayın yani o kadar bütçem yok, o kadar çok hani sponsorum yok, bir şeyim yok zaten, abone sayısını görüyorsunuz. Keşke oynayıp erkenden incelemesini çeksem sizlere, hani görüşlerimi sağlasam. Bir de sistemim de yeteceğini düşünmüyorum ama yani yetmezse de low grafiklerde oynayıp gene görüşlerimi söylerim yani. Zaten grafiklerin ne kadar iyi olduğunu biliyorsunuz. Çok övmem etmem. İyi de bir indirim olursa, kupon mupon yakalarsak ucuzlayıp alıp oynarız. Siz de incelemesini çekerim. Yani oyunumuz bu şekilde. Bu arada yani yaz, kış, ilkbahar olayları çok olacakmış. Ona göre işte karakterler kıyafet giyecekmiş, üşüyecekmiş. Üşüme olayları falan varmış. Ona göre zırhlanacakmış falan NPC'ler. Böyle bir detay kasıldığını falan duyumunu aldım. Böyle de bir detay varmış yani. Güzel ya. Yasuke'nin o vuruş hissi falan olayları çok güzel. Geçiş efekti güzel olmuş.
Hoppa. Güzel güzel. Hepsi birini yansıtıyor işte. Biri işte samuray vurdulu kırdı. Biri gizlilik oluyor. 15 Kasım'da da biz oyuncularla buluşmuş olacak Assassin's Creed Shadow. Evet, bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Oyunda kalıyorsunuz. Assassin's Creed Shadow bu şekilde. Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Bana katılıyor musunuz yorumlarımı veya sizlerin yorumları varsa lütfen yorumlarda yazmayı da ihmal etmeyiniz. Yazarsanız da mutlu olurum. Bu da böyle bir videoydu. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.